Arkadaşlar hepinize Solitaire Gamer, yani ben Fırat olarak üç bugünkü üçüncü videom. Yanlış duymadınız. Bir ilk üçüncü videom olan Crusader Kings iki serisinden merhaba. Öncelikle dün, e, dün dedim en son bir seri başlamıştık Crusader Kings iki diye. E, bu seride Ind Hub diye bir e, beylik dediğimiz bir oluşumu almıştık. Şimdi bu beylikte e, nasıl gelişeceğiz, e, nasıl güçleneceğiz, nasıl palazlanacağız, bununla beraber bakacağız arkadaşlar. Öncelikle videoma hepiniz hoş geldiniz. E, dün zaten tutorial olarak geçen günkü videomda anlattım. Bugün e, daha çok bir işleyiş, bir inceleme videosu olarak çekeceğim. Umarım severek, beğenerek takip edersiniz. E, oyunu başlatalım dilerseniz. Nubia Krallığı'na saldırmıştık önceki elde biliyorsunuz. E, başarılı olamamıştık. Biraz sıkıntıydı. Leyla diye bir kızımız oldu arkadaşlar. İsmi Leyla. Müslüman olduğumuz için bu şekilde kan bağlar, bağlarımız var. Sıkıntılarımız yok. Şimdi asker bekleyeceğiz. Ha, size bir şey daha göstereyim. Onu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Zor duruma düşerseniz imdadınıza yetişir. Bakın ordu geldi. Ordu geldi hakikaten. Ben yeniden başlamak istiyorum bu seriye. Bu kimin ordusu arkadaşlar? Bu anlamak mümkün değil ya. Bu şekilde paçayı kurtardık arkadaşlar. Gerçekten bu şekilde paçayı kurtardık yani. Yoksa bizi de işgal edeceklerdi. Biz buralar karışık. Ordumuzu çıkarmaya başlayalım ufak ufak. yetmiş bir adam arkadaşlar. Bozduru bozdur harca.
Defansif bir pakt yaptım arkadaşlar. Böyle mi oluyordu? Ekran nasıl açılıyordu? Unuttum. Asker sayımız yetersiz. O yüzden diplomasiden yürüyeceğiz. Yavaş yavaş bir artış gösterisi gösteriyor. İyiye doğru gidiş olacak arkadaşlar. Umarım. Suakin'e saldırmayı düşünüyorum. Gerçekten beni de yutacaktı Abbasiler. Yani Abbasiler yutacaktılar. Abbasilere katılmakla birazcık enseyi kurtardık arkadaşlar. Orduyu dağıtalım. Dilerseniz ona göre savaş ilanlarımızı yapalım. Suakin'e bir saldıralım diyorum. Suakin'e bir saldıralım. Bakalım ne olacak. Seri erken de bitebilir. Köpek gibi açtı. Olmadı, yardım isteyeceğiz. Perişan ettiler arkadaşlar. Yardım isteyeceğiz. Defansif pakt şeklinde. Ya da paralı asker alacağız ki durumumuz yeterli değil. Bir şeyler yapmazsak şehir elden gidiyor, onu biliyorum ama. Bir şeyler yapmak zorundayız. Yoksa işgal edileceğiz arkadaşlar. Evet, ekran çıktı. Buradan yaklaşık e, para basabilirsiniz.
Money yazıyorduk sanırsam. Cash de olabilir. Cash yazdığımızda çıkıyor arkadaşlar. Size de bu menüyü göstermiş oldum. İki, e, alt tuşu iki bire basacaksınız. Menünüz direkt çıkacak. Arkadaşlar enseye gelmeden biz ordumuzu kazanmalıyız. Hakikaten enseye geliyoruz yani ha. Suakinlerle geçici offer peace yapamıyoruz. Askerimizi basabilirsek basalım. Biraz askerin kimseye zararı olmaz arkadaşlar. altı bin kişilik bir askeri güç oluşturduk şu anda. Ee, zorda kalırsanız bir kereliğine bu hileyi kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum arkadaşlar. Sıkıntı yaşamadım. Suakin'i bir güzel girelim arkadaşlar. Şimdi kaşındılar. Suakin'e bir güzel girelim. Suakin'i işgal etmeye devam edelim. Aa, bakın adamlarla geriye saldırıp poyra ediyorlar bizi. Evet arkadaşlar, şu anda e, size, size bir kaçma politikası uygulayacaklardır. Kaçmaya çalışacaklardır. Kaçıyorlar nitekim gördüğünüz üzere. Buradan bir ordu daha alalım arkadaşlar. Bir ordu daha aldık. Ki bu bizi sıkıntıya düşür, düşürmemek için. Highway'i işgal etmeye başladık. Afrika krallıklarına patara kütere saldırıyoruz arkadaşlar. Yani düşman çok hızlı. Düşmanı yakalayamıyoruz. Şu Suakin denen yeri bir gördüğünüz üzere Suakin de bizim oldu.
iki bin kişilik bir ordu toplamışlar arkadaşlar. Ben bunu olsa olsa gülerim. Şimdi sağlam bir savaş bizi bekliyor arkadaşlar. Evet. Bir durduralım. Bakalım barış isteklerimizi karşılayacaklar mı? Orduyu dağıtabiliriz arkadaşlar. İşgaller bu şekilde yapılıyor. Section section, bölüm bölüm. Action'ları, yani işgalleri e, göstermek açısından ben size yaptım bunları. Umarım beğenerek, severek izlemişsinizdir. Güzel bir seri yapma, yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz. Ee, bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Görüyorsunuz <laughs> aynı hub'ı e, yavaş yavaş büyütüyoruz. Abbasi isyancıları var yanı başımızda. Muhallebiciler var. <laughs> Haşimiler. Abbasi coğrafyası parça pincik dağılmış arkadaşlar. Abbasi coğrafyası parça pincik şu anda. Bu coğrafyada kendimize büyük bir yer bulabiliriz. Avrupa'nın durumu harbiden çok karışık şu anda. Bakalım neler olacak. Hep beraber oturacağız, izleyeceğiz arkadaşlar. Bu dakikadan sonra hareket. Bu dakikadan sonra aksiyon var bizde. Ee, devleti Müslümanlaştırma gayreti içerisindeyiz. Müslüman alimlerimiz, adamlarımız varsa onları sıradan yerleştireceğiz. Özellikle imamlarımızı çıkaracağız. İmamlarımız kendi bölgemizi Müslümanlaştıracaklar. Yavaş yavaş İslam akımı artacak. Görüyorsunuz su gibi parayı da arkadaşlar. Eksi iki yüz altmış bire geldik. Yavaş yavaş artacak bu. Ben bu Trinkitat'a saldırmak istiyorum. Trinkitat'a saldıracağım arkadaşlar.
Ya çünkü Afrika bölgesinde, yani Afrika bölümündeyiz. Bunu yapmazsam olmayacak arkadaşlar. Yani Abbasi dağıldı resmen. Abbasi resmen dağıldı. Durduralım, durduralım, durduralım. Biraz para takviyesi yapalım. Adamlarımız çıksınlar. Kendi bizzat kendi adamlarımız. Bir ordu alalım kendimize. Hatta iki tane alalım. Ordularımızı birleştirelim ve şu Timtikat dediğimiz bölgeye güzel bir saldıralım. Onlar bizim bölgemize saldırmaya başlamışlar. Kaçıyorlar. Tek Nubia bölgesi arkadaşlar burası. Bu arada onu da söylemek isterim. Ya video gerçekten eğlenceli yani. Hani bu oyun çok eğlenceli bir oyun. Belki izlemesi cidden daha eğlenceli yani bile diyebilirim. Şu hayvayı kurtaralım. Bizim hayvayı iş-, işgal edip saldırmışlar. Evet arkadaşlar, bölgemizi kurtardık. Kaçacaktır tabansızlar. Neyse. Şimdi offer peace diyelim. Bakalım dediğimize geldiler mi? Geldiler. Evet arkadaşlar, şu anda e, devlete doğru gidiyoruz yani yavaş yavaş devlet kısmına doğru gidiyoruz. Hatta bu Kasala dediğimiz bölgeye saldırmak niyetindeyim. Muhallebicilere bak ya. Afrit. Arif, Arifiler. Ha. Abbasi devleti tamamen yıkıldı arkadaşlar bu oyunda. Bozoklar, Hazarlar. Bunlar biraz gazladılar. Bakalım ne olacak Bizans'ın durumu. Hep beraber göreceğiz. Olay ilginç bir yere varıyor o kesin ama. Muhallebitlere dalabiliriz. Arifilere girebiliriz. Arifiler çok büyük yalnız patlarız. Muhallebitlere dalabiliriz diye düşünüyorum ama önce bu Kasala'yı falan alalım derim. Ben. Bunları bir kovalım. Kan Kassala'yı istiyorum dedim şu anda. Ordumuzu yeniden çıkarıyoruz arkadaşlar. altı bin kişilik devimiz gene devam edecek yoluna. Haydi bismillah.
Tabii bizden daha ileride olduğu için direkt şeyini çıkarabildi. Biz de işgalimize başladık. Bizim için sorun yok. Bizim bir kalemizi ele geçirmişler ama durumu eşitledik. Evet arkadaşlar. Dilerseniz ee, bunları da boyunduruğumuza alalım. Evet arkadaşlar, artık biz büyük bir devlete doğru gitmeye başladık. Habeşistan bölgesini ele geçiriyoruz şu anda. Yaptığımız o. Şimdi Gojam Gondar bölgesi var aşağıda, görüyorsunuz. Gondar krallıklarını falan ele geçireceğiz. Büyük bir e, Abisinya krallığı var. Abisinya krallığına hükmetmek istiyoruz. Paralı ordu büyük bir avantajdır ama kullanması zordur. Tavsiye etmem. Şu anda ben size nasıl gelişildiğini göstermek amacıyla bunu gösterdim. Görmüşsünüzdür, yardımcı olmuştur. Yani buraları ele geçirdiğimiz zaman bu muhallebidi atır utur yiyecek duruma geleceğiz arkadaşlar. Hatta biz e, kendi vasadımıza bir toprak verelim. Bu arkadaşlar isyancılar başladılar. İsyancılar başladılar. İsyancıları yenmek kolay. dört yüz kişilik bir ordumuza, orduya sahibi şu anda. Yani gördüğünüz üzere patatese döndüler yani. Bu bizim kendi has ordumuz bu arada. Şey bir ordumuz değil. kırk kişiyle orada bize kafa tutuyor arkadaşlar. Kaçamayacaksın arkadaşım, kaçamayacaksın. Bu Kassala'yı oğlumuza lendet edelim.
Oğlumuz patates oldu. Kaybetti. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir örnek oldu. Görüyorsunuz yaşananları değil mi? Gitti armut piş ağzıma düş gibi bölüm o, o, o gitti şeyimizi verdi. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey basit. Basit. Zaten başka bir şey de aklımıza gelmiyor. Ordumuzu oluşturacağız. üç bin kişilik bir ordu bizim için kafi. Şu hay-, Hayva'ya saldıracağız. Gondar'a da ondan sonra kafayı vuracağız arkadaşlar. Şu an sıkıntılı durumlar. Gitti Kasala'yı kaybetti arkadaşlar ya. Gitti Kasala'yı kaybetti yani. İsyancılar orduyu da patatesledi. Arkadaşlar bu videolukta e, bu bölümümüzün sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için, e, bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. E, gerçekten oyun değişik yerlere doğru gidiyor. E, büyük bir arifi bir bölgesi oluştu. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. E, hepiniz sevgiyle kalın. Videolarımızı takip etmeyi, bizi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler için bu videoları çekiyoruz. Bu videonun gelmesini istiyorsanız bol bol beğeni atın arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi haftalar arkadaşlar. Dediğim gibi bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Bizimle kalın. Oyun kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar.